Taşın, ağacın, toprağın oğlu olduğumuzu anlarsak onlara saygı gösteririz. Onları anlamaya çalışırız. Ve dedi ki hocam ben şu anda bu toprağın üzerinde ayakta durmaktan utanıyorum. Çünkü nurlu bir yer, her taraf burada Allah'ı zikrediyor dedi. Ve ben dedi saygı gereği oturacağım dedi. Ağustos 2022'de Zümrüt Anka bulut haline geliyor. Yumurta konuyor.
Tam Spil Dağı'nın üzerinde yaşanıyor.
Oraya konuyor bu. Tuğba ağacı göreceksiniz gökyüzünde. Tuğba ağacı kökleri yukarıda, dalları ve yaprakları aşağıda. Bakın Zümrüt Anka'nın yumurta çıkardığı yerden Tuğba ağacı çıkıyor. Ve bakın o Tuğba ağacı aynı zamanda Manisa lalesine benziyor. Manisa lalesine yakından bakın. Gülen bir bebek yüzü var. Gülen hayvanların, bebeklerin yüzü var. Onun yanında Zümrüt Anka şeklinde bir ağaç var. 22'nin Ağustos'unda ben oranın videosunu çektim. Kaf Dağı'ndan daha büyük bir bulut Zümrüt Anka şekline girmiş yumurtasını bırakıyor. Spil Dağı'nın üzerinde Kaf Dağı'ndan büyük bir Zümrüt Anka görmek de bize oranın Kaf Dağı olduğu izlenimini kuvvetlendirdi. Onlar izlenimdi. Bir de somutluklarına baktık. Taşlar kalp şeklinde, taşlar kanat açmış Zümrüt Anka şeklinde, taşların bazıları hamile Zümrüt Anka şeklinde. Zümrüt Ankaların yavrularını gördük taş şeklinde. Orası Kaf'ta. Ve oranın Kaf Dağı olduğunu Sultan II. Murat Han biliyordu. Sultan II. Murat Han 40 yaşında padişahlıktan vazgeçmek gibi büyük bir hikmet sahibi olan padişah. Dehrin hem cefasını hem de sefasını çekmiş en büyük Osmanlı padişahlarımızdan biri. Saruhanlı'dan Manisa şehrini Sultan II. Murat Han aldı. Yanındaki müneccimler kanallıkla baktıklarında oranın Kaf Dağı olduğunu fark ediyorlardı. Ve o yüzden de dediler ki sultanım şehzadelerimizi oraya gönderelim. Ve öyle bir tevafuk ki Sultan II. Murat Han'ın hanımının adı Hüma Hatun. Hüma kuşu Hanımın adı Hüma ve 8 yaşındaki oğlu Fatih Şehzade Mehmet'le beraber Manisa'ya gidiyor. Şehzade Mehmet 12 yaşına kadar orada Zümrüt Ankalardan eğitim alıyor. Orası bir Kaf Dağı ve orada eğitim alan şehzadeler insanlardan eğitim alıyor gibi görünebilirler. Çünkü Zümrüt Ankalar insan şekline girerler. Akşemseddin, Molla Gürani, Hüsrev Paşa olurlar.
Ve Osmanlı hanedanında ilk kez bir şehzade oraya gitti ve orada 4 yıl
4 ay bir gün eğitim aldı.
bir gün eğitim aldı, değil mi? Ve oraya nedense tahta geçecek olan şehzade gidiyor. O bir gelenek haline geldi. İlk giden de Fatih Sultan Mehmet.
Kesinlikle doğru. Manisa Spil'de
Yani oraya
enerji değeri biliniyordu.
ve o az önce söyledin ya, Zümrüt Ankalardan eğitim almak için gitti.
Değerli dostlarımız, ben çocuklarımı okula göndermeye çalışsam İstanbul'daki en iyi özel okula göndermeye çalışırım. Daha da param olursa, daha da iyi bir okul varsa oraya gönderirim. Padişahlar en iyi okula gönderirdi çocuklarını. En iyi okul değerli dostlarımız Zümrüt Ankaların okulu. O da Kaf Dağı'nda. Padişah da oraya çocuklarını gönderdi. Ve değerli dostlarımız, eğitim süresi tam 52 aydır. 4 yıl 4 ay ve 1 gün. Bu 4 yıl 4 ay 1 gün olayını ben Odysseus destanında da gördüm. Odysseus'un hanımı Penelope, kocası savaştan dönsün diye 20 yıldır beklemektedir. 20 yıldır kral yoktur. Soylular da Penelope'ye derler ki Penelope bizimle evlen, senin kocan öldü, kralımız öldü. Bizden birisi kral olsun. Penelope de kocasının geleceğini bilir, o yüzden de bir patiska örer. Ve oraya da resimler nakşeder kocası hakkında. Gece örer, gündüz söker. Talipler 108 kişidir. Daha bitmedi mi bu? Daha bitmedi mi? Daha bitmedi mi? Bir yıl geçer, 2 yıl geçer, 3 yıl geçer, 4 yıl geçer, 4 ay geçer. Hala derler daha bitirmedin mi? Bitirmedim der. 4 yıl, 4 ay geçince o gece Penelope'nin hizmetçisini o talipler casus olarak kullanırlar. Derler ki git bak bakalım bu ne yapıyor? O hizmetçi de gider bakar ki aha, Penelope söküyor. Bunu öğrendikleri gün ilkbahar başlamıştır. 4 yıl, 4 ay, 1 gün geçmiştir. Değerli dostlarımız, biz bugüne kadar fakülteler neden 4 yıl diye düşünüyor olabiliriz.
Bu fizik dünyayı insan 4 yıl 4 aylık çok mütecessis bir araştırmayla keşfedebilir. Hocalarınız Zümrüt Anka da olsa, size her gün doya doya bilgiler de verseler, 4 yıl 4 aydan önce o bilgilere ulaşılamıyor. 5 boyutlu evrenin bilgisine ulaştığınızda Zümrüt Ankalar artık size görünür. O yüzden de Fatih Sultan Mehmet 8 yaşından 12 yaşına kadar orada eğitim aldı ve ona Zümrüt Anka göründü. Bir insana Zümrüt Anka görünürse ve o şehzade ise padişah olur. Padişaha Zümrüt Anka görünürse tahtı bırakır, tahtın ötesine geçer. Bunlardan biri Sultan II. Murat Han'dı ve Manisa'ya geldim. Söylediği ilk şey şu ki o Muradi mahlasını kullanan şairimizdi. Osmanlı sultanlarımız şairdirler bazıları aynı zamanda. Beyit şu: varalım bir iki gün zikredelim Mevla'yı. Bize ısmarladılar mı bu yalan dünyayı? Bursa'ya gitmedi, Manisa'ya geldi. Manisa'da Mevlevilerle ilim sohbetlerine katıldı ve Kaf Dağı'nın gizemlerini, gerçeklerini gördü, çözdü. Zümrüt Anka'nın diğer dillerdeki versiyonları: devlet kuşu, talih kuşu, hüthüt kuşu, turna, simurg, tuğrul, hüma. Dolayısıyla Hüthüt kuşu Zümrüt Anka'ydı. Hazreti Süleyman'a göründü. Hazreti Süleyman Kral Süleyman'dı. Krallığı bıraktı, ötesine geçti, peygamber oldu. Bütün varlıkların dilini bilir, onlarla konuşur oldu. Peki Zümrüt Anka şehzadeye görünürse sultan olur. Sultana görünürse tahtın ötesine geçer. Ben şehzade değilim. Şehzade ya da sultan değiliz. Bize görünürse ne olur?
Ne olur?
İlmin sultanı oluruz. Amerika'ya, İngiltere'ye ya da başka ülkelere bakın. Onlar bu bilgileri bilmiyorlar.
Evet.
Ben 2017 31 aralığında oraya çıktığımda bana kendisini gösterdi. Her gittiğimde yeni bir özelliğini gösterdi. Önce bir kalp gönderdi bana. Zümrüt Anka kalbi. 2 kilo 510 gram beyaz mermerden çakmak taşı ve tamamen bir kalp anatomisine sahip. Üzerinde koroner damarları da var. Güneş tepede. Benden 200 metre ileride güneşle biz aynı çizgide bembeyaz bir kuş tamamen tüylerini dökmüştü. Belki bu oda büyüklüğünde alana. Ben dedim ki Zümrüt Anka geldi, küllerinden doğdu, tüylerini bıraktı ve güneşe gitti ve kalbini buraya bıraktı. Zümrüt Anka bize kalbini verdi.
Kalbini aldıktan sonra aradan 4 ay geçti. 2021'de Kaz Dağları'nda Zümrüt Anka'nın kafatasını buldum. Kalbi avuç içi büyüklüğünde 2,5 kilo. Kafatası da o büyüklükte ve ikisini yan yana koyduğunuz zaman su dökseniz sızmaz. İstediğiniz kadar çevirin yine su dökseniz sızmaz. Bir Zümrüt Anka'nın bir insana kalbini ve kafatasını vermesi, gönlünü ve bilgilerini vermesi, onu ilim sultanı yapar. İşte biz bugün dünyaya Zümrüt Ankaları ve Kaf Dağı'nı tanıtıyorsak, bize göründüğü içindir. Bizim artık ilim ve gönüller sultanı olmamızı sağladığı içindir.
Anadolu misyonunun gereği.